Evet, Ajax Akademi eğitimine hoş geldiniz. Ajax Tutorial diyerekten başlıyoruz. Buradan Ajax kategorisine gelip bakabilirsiniz. Home'dan tabi bazen buradan gözükmeyebilir. Buradan bakarsak Ajax burada yer alıyor, evet. Ajax için şöyle yapalım. Sesli sözlüğü tekrar açalım. Ajax için geliştiricilerin rüyası deniyor. Çünkü bir sayfayı tekrardan reload etmeden, sayfa yenilenmeden yükleyebiliyorsunuz. Bir veriyi serverdan alabiliyorsunuz. Bir sayfa yüklendikten sonra istekte bulunabiliyorsunuz, pardon, serverdan sayfa yüklendikten sonra. Sayfa yüklendikten sonra bile serverdan veri alabiliyorsunuz. Normalde server nedir? Sayfayı işler, verir size ve alakasını keser. Ajax sayesinde bunu yapabiliyoruz ve veri gönderebiliyoruz server'a arka planda. Bunları Ajax yapıyor. Bu yüzden developerların dream'i, yani rüyası diyoruz. Bunu deneyelim diyor her chapter'da. Her chapter'da örnekleri online olarak düzenleyebilirsiniz ve butonu tıklayabilirsiniz. Let Ajax change the text diyor. Bakalım, tıklayalım. Ajax is not a new programming language diyor. Bir programlama değildir diyor. Ajax hızlı ve dinamik web sayfaları için bir tekniktir diyor. Content bu şekilde değişiyor. Try yourself dersek ID'si demo olan bir div var. H2 text'i var. Bir tane de buton var. Butonun da kliklendiği zaman loadDoc isminde bir JavaScript fonksiyonu çalışıyor. LoadDoc'a bakarsak XHTTP diye bir JavaScript değişkenine new XML HTTP request nesnesi oluşturuyor. Oluşan bu nesnenin onReadyStateChange durumunda bir anonim fonksiyon çalışıyor. Bu fonksiyon diyor ki eğer ready state'i buradaki nesnenin 4 ise ve statüsü 200 ise, yani her şey yolundaysa git demolu ID'yi bul ve HTTP response'tan gelen text'i yazdır diyor. Bu text'i ajaxinfo.txt'de yer alıyor. Yani burada biz get ile ajaxinfo.txt'ye gidiyoruz ve senkronize olarak, asenkronize olarak verileri alıyoruz. Ben bu arada yanlış bir şey kopyaladım. Önemli değil. W3 Schools diyelim.
Büyük Ajax altında mı acaba, bakalım. Evet, Ajax altında bu yazı var. Bunu alıyor. Bunu aldıktan sonra bunu kapatalım. Abonelerimiz çıktı karşımıza. YouTube abonelerimiz. Buradaki text'i okuyor. Okuduktan sonra gelen text'i gönderiyor. Bu kadar basit. Bakın tıklıyorum. Tıkladığım zaman load öğeyi denetle diyelim. Şöyle yapalım. Tıkladığım zaman buradan veriler gidiyor ve bu veriler sonucunda, bu veri gitmesi sonucunda bu karşımıza geliyor. Şimdi bakın, Ajax nesnesi çağrılıyor. Bununla ilgili burada durumları anlatıyor. Tekrar tekrar Ajax nesnesi alınıyor. Ajax nesnesinin içeriğine bakarsak nesnenin içeriğinde bunlar var. Şimdi neyse, buraları fazla şimdilik kurcalamayalım. Daha XML HTTP request'in ne olduğunu bilmiyoruz. OnReadyStateChange nedir bilmiyoruz. Tek bildiğimiz JavaScript'ten getElementById ile demoyu almak, demo ID'li yeri şeyi almak ve onun içindeki text'i gelen XHTTP değişkenine atanarak gelen HTTP XML HTTP request'teki den gelen text'i response'unu almak. Yani buradan gelen text'i alıp buraya yazdırıyoruz. Yaptığımız bu. Şimdi neyse bakalım. Ajax örneğini açıklayalım diyor. Burada bir buton var. Buton tıklandığı zaman içerik değişecek diyor. HTML sayfası divler ve butonlar içerir diyor. Div section veriden gelen veri server'dan gelen veriyi yazdırmak için kullanacağız. Butonda çağırmaya yarıyor. Şimdi fonksiyona baktığımız zaman fonksiyon yine tekrardan bir son kez inceleyelim. Bir tane XML HTTP request nesnesi oluşturuyoruz. Bunun onReadyStateChange durumunda bir anonim fonksiyon çalışıyor ve bu fonksiyon ready state 4 mü status 200 mü bakıyor. Baktıktan sonra her şey yolundaysa XHTTP'den gelen response text'e bakıyor. Bu response text'e Ajax info'dan geliyor. Gelen şeyi buraya yazdırıyor. Bu kadar açık bir şey. Bunun tam ne olduğunu bir sonraki bölümde başlayacağız.